100'le gidiyoruz arkadaşlar. Selam canlarım. Bakın bugün yanımızda ne var? Size yine müthiş bir video çekmeye geldik arkadaşlar. Burası Mersin Stadyumu. Burada büyükçe bir otopark var. Burada arabamızın hızını deneyeceğiz. Videonun sonlarına doğru da araçla trafiğe çıkacağız. Aracımıza ışık falan ekledik. Aracımızla trafiğe çıkacağız. Bakalım bir 100 kilometre hız yapmayı deneyeceğiz. Hadi şimdi aracımızı ufaktan tekrardan sürmeye başlayalım. Arkadaşlar bu araba yere o kadar yakın ki aracın altına, yani herhangi bir bozuk asfaltta altına herhangi bir şey değdiğinde araba direkt takla falan atıyor. Çünkü hız yapması için yere çok yakın yapmışlar. Hava akımı falan filan muhabbetleri. Şimdi ufaktan bir hız denemesi yapalım mı İbocuğum?
Tabii ki. Gelmişiz buraya.
Dur biraz daha inebilirsin.
Biraz sence beklentileri karşılayacak mı?
Yani yapacağız umuyorum. Basıyorum.
Kamerayla hızına yetişemiyorum.
Arkadaşlar bu ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Onları ben yapmıyorum bu arada. Bozuk bir şey herhalde, ondan dolayı. Şimdi bir takipçi arkadaşımız burada. Kendisi motorcu. Bir motoruyla kalkış denemesi falan yapalım diyoruz. Motorunu bir getirsin, sizlere çekip onu da paylaşalım. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımız CBR 125 ile Honda CBR
Siz nerede yatacaksınız?
Da.
yarış alanına doğru geçiyor. Ben de şimdi aracı o tarafa doğru götürüyorum.
Aa, baksana tam yok ki.
Bakalım ne gibi bir sonuç çıkacak.
Ha burada. Zeynep.
Evet, şimdi yarış alanına geçtik arkadaşlar. Arkadaşımız 3 kornaya bastığı zaman yarış başlayacak.
Zeynep gel.
Büyük ihtimal bizim aracımız geçecek yine ama bakalım, hadi başlayalım.
Burası da okul.
Başla!
Dur.
Arkadaşlar sonuç belli. Biz bunları formalite icabı yapıyoruz. Bu aracı geçebilecek bir araç henüz tanımıyorum. Yarın bir gün bir Tesla bulursa, Doğan Kabak'a buradan bir mesaj olsun. Yarın bir gün bir Tesla bulursa bir kalkış denemesi yapmak isterim. Bir pistte falan filan. Şimdi aracımızı sürmeye biraz daha devam edelim. Sonra trafiğe çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne gibi bir sonuçlar alacağız. Hadi izleyelim.
Annemin